Geliyor, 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 hadi.
Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum.
Yakakent Türkiye'nin en önemli hem balık yetiştiriciliği hem de avcılığı konusunda en önemli noktalardan birisi. Ee, biz e, bütün büyük balık fabrikaları e, ilçemizde yer almaktadır. O yüzden ve balığımızın da lezzetine güvendiğimiz için en iyi balık, en lezzetli balık da Yakakent'te olduğu için bu konuda iddialıyız. Böyle bir farkındalık yaratalım, bir hamsi festivali düzenleyelim dedik.
Ayağında kundura yer gelir dura dura.
Hamsiyi burada tabii hamsi memleketiyiz. Biz zaten Karadeniz'de burada en çok hamsinin çıktığı yerlerden biri burası ve Gerze. Hamsiyi bulmak zor değil ama e, temizlemek bayağı bir meşakkatli.
Paşam paşam bilsen bana. Aha ben geliyorum, aha ben geliyorum.
Bunu geleneksel hale getireceğiz. E, Yakakent'te birkaç fikrimiz daha var böyle.